Ulusal Su Kurulumuzun kıymetli üyeleri, değerli valilerimiz, kurumlarımız ve üniversitelerimizin kıymetli temsilcileri, değerli basın mensupları, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ulusal Su Kurulumuzun dördüncü toplantısını az önce gerçekleştirdik. Bugün burada sadece bir toplantı için değil, aynı zamanda geleceğimize yön verecek stratejik kararları almak için de bir araya geldik. Toplantıda alınan kararların ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İklim değişikliğinin de etkisiyle son yıllarda meteorolojik afetlerin şiddeti ve sıklığında önemli artışlar görülüyor. 2024 yılı son 53 yılın en sıcak yılı olarak tarihe geçti. 2024 yılında yağışlar uzun yıllar ortalamasına göre %6,3 azaldı. 2025 su yılında ise yağışlar geçen yılın %28 altında gerçekleşti. Türkiye geneli olarak 10 aylık su yılı yağışları son 52 yılın en düşük seviyelerinde gerçekleşti. Bu dönemde Güneydoğu, Batı, iç kesimler ve Trakya bölgelerimizde kuraklıklar yaşandı. 2100 yılına kadar gerçekleştirilen simülasyonlarda ortalama sıcaklıkların 4 ila 6 derecede artması beklenmekte. Bununla beraber başka hususlar da var son derece önemli veri olarak karşımıza çıkan. Bu öngörüler paralelinde 2100 yılına kadar su kaynaklarımızın da %25 oranında azalabileceği tahmin edilmektedir. Saygıdeğer Hazirun, son 23 yılda suyun akışına yön vermek adına 3,4 trilyon lira yatırım yaparak 11 bine yakın su ve sulama tesisi ülkemize kazandırıldı. Bu yıl su ve sulama yatırımlarına 147 milyar lira kaynak ayırarak 321 projeyi daha hayata geçireceğiz. Diğer yandan da önümüzdeki 10 yıllara ışık tutacak 4. Tarım ve Orman Şurası'nda 11'i su ile ilgili olmak üzere 86 karar alındı. İlk olarak göl eylem planlarımızı hazırlayarak uygulamaya koyuyoruz. Bu eylem planlarını hatırlayacağınız üzere Eğirdir Gölü eylem planıyla start verdik. Türkiye'nin en büyük göllerinden olan Eğirdir Gölü'nün hacmi maalesef %55 oranında geriledi, azaldı.
Bu sorunu çözmek için faaliyete başlattığımız, hayata geçirdiğimiz eylem planında 5 yılda 21 milyar liralık yatırımı yapmış olacağız. İlk adım olarak göle 42 milyon metreküplük bir su takviyesi yapılacak. Bununla ilgili ihaleyi yaptık. Buradan duyurmak istiyorum. Yine Eğirdir Gölü ile ilgili yapmış olduğumuz plana benzer planları Akşehir, Eber, Bafa, Beyşehir, Burdur, İznik, Seyfe ve Sapanca gölleri için de sürdürüyoruz. Önümüzdeki dönemde bu göller için yapılacak olan eylem planlarımızı tek tek açıklayacağız. İkinci olarak su kaynaklarımızın daha verimli kullanılabilmesi için su verimliliği yönetmeliğini yayınladık. Turizmden sanayiye, kentselden tarımsala kadar tüm su kullanıcıları için yol haritamızı belirlemiş olduk. İçme suyu şebekelerindeki kayıp oranında 2004 yılındaki %60'lar seviyesi bugün ortalama %31,6 seviyesine gerilemiş durumda. Ancak bunun yeterli olmadığını, bazı illerimizde ortalama olarak %31,6 ama bazı illerimizde bu kayıp ve kaçak oranının %60'lara kadar, hatta bazılarında bunun da üzerine çıktığını görüyoruz. Bu konudaki yatırımların hızlandırılması son derece önemli. Üçüncü olarak modern sulama sistemlerini yaygınlaştırıyoruz. Yapay zeka destekli otomasyon ve elektronik su yönetim sistemleri de yine uygulamaya peyderpey alınmış durumda. Kapalı sulama sistemleri son derece önemli iklim değişikliğinin etkileri anlamında. Burada da bugün itibariyle oranımız %38, 2028 yılı hedefimiz %45'e ulaşmak olacak. Bireysel sulama sistemlerinde de yine hibe desteklerine bakanlık olarak devam edeceğiz. Yine atık su ve atık yönetimi, yenilenebilir enerji, döngüsel ekonomi tipi yatırımlara azami %75'i geçmemek kaydıyla ek %10 kamu katkısı da vermeye devam edeceğiz. Dördüncü olarak da son yıllarda yaşadığımız iklim değişikliğinin su kaynaklarımız üzerindeki olumsuz etkilerini uyum sağlayabilmek adına alternatif su kanallarına yönelmek. Bu maksatla atık suların arıtılmasından tarım başta olmak üzere diğer sektörlerde kullanılmasına kadar yapılan çalışmalar ön plana çıkıyor. Bu çalışmaların altyapısının gerek bilimsel gerekse sosyal ve ekonomik olarak araştırılması ve uygulanabilir çıktıların ortaya konması son derece önemli.
Bu amaçla yaptığımız çalışmalardan birisi olan Gediz Havzası'ndaki su kalitesini iyileştirmek amacıyla Turgutlu Organize Sanayi Bölgesi için atık su arıtma tesisinin yatırımının öncelendirildiğini ve gelişmeleri Ulusal Su Kurulu olarak yakından takip edeceğimizi belirtmek istiyorum. Bu önemli yatırım Gediz Havzası'ndaki su kalitesine çok önemli katkılar sağlayacaktır. Son olarak da 2025-2035 yıllarını kapsayan Ulusal Su Planımızı kamu kurum ve kuruluşları, belediyeler, su ve kanalizasyon idareleri, sivil toplum kuruluşları, üniversitelerden gelen görüşler doğrultusunda tamamlamış olduk. Bu süreçte 192 kurum ve kuruluş görüşü alındı. 752 görüş de değerlendirildi. Bu plan önümüzdeki 10 yıla dönük hedef, strateji ve eylemlerimizi belirleyecek. Su, gıda, enerji bağlantısından akıllı su yönetimine kadar geniş bir perspektifte değerlendirmeleri içerecektir. Tedbir olarak ortak sorumluluklar, sosyoekonomik yaklaşım, sürdürülebilirlik, araştırma, teknolojik gelişme ve inovasyon, kriz yönetimi yerine risk yönetimiyle halk sağlığı ve refahının sağlanması temel ilkelerine dayanan Ulusal Su Planı kapsamında 8 farklı hedef, 31 strateji ve 141'de eylem belirlendi. Değerli basın mensupları, bugünkü toplantımızda iklim krizine ilişkin son gelişmeleri, kentsel ve kırsalda kaynaktan musluğa içme suyu yönetimini, taşkın yönetimini ve su kaynaklarımızın kalite durumuna ilişkin örnekleriyle birlikte değerlendirmeler yaptık. <clears throat> Kurulumuzda oy birliğiyle 6 karar aldık. Şimdi bu kararları sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci kararımız değişen iklime uyum çerçevesinde su verimli strateji belgesi ve eylem planında yer alan sektörel ve bireysel eylemlerin tüm kurumlar tarafından uygulanması, iklim dostu şehirler oluşturulması için atık suyun yeniden kazanılarak kullanılması, su kayıplarının azaltılması, yağmur suyu hasatı ve gri su yeniden kullanımı sistemleri gibi uygulamaların yaygınlaştırılması ve vatandaşı bekleyen kuraklık riski konusunda farkındalığın artırılması ve bu konuda bireysel önlemlerin alınmasının sağlanması.
İkinci kararımız, kaynaktan musluğa içme suyu güvenliği için yapılan izleme, denetim ve benzeri çalışmaların entegrasyonu, işletme ve bakımda insan kaynakları yönetimi ile tüm illerde kırsalda içme suyu yönetiminin iyileştirilmesi maksadıyla İl Su Kurulları bünyesinde teknik, hukuki ve idari açıdan mevcut durumun tespiti, sorun ve çözüm önerilerine ilişkinde bir raporun hazırlanarak Ulusal Su Kurulu'na sunulması. Üçüncü karar, havzalardaki suyun kalite ve miktarına en üst seviyede fayda sağlayacak yatırımlara öncelik verilmesi. Bu kapsamda Kızılırmak Deltası ekosisteminin korunması için Çankırı, Çorum ve Yozgat illerine ait atık su arıtma tesislerinin inşası ve geliştirilmesi. Dördüncü kararımız Ulusal Su Planı'nın onaylanması. Beşinci kararımız Susurluk ve Yeşilırmak Havzaları taşkın yönetim planlarının onaylanması. Altıncı kararımız arıtılmış atık suların tarımda yeniden kullanılmasına ilişkin sorun ve çözüm önerilerinin değerlendirilerek idari, teknik ve hukuki çözüm önerisi oluşturulacak bir alt kurul teşkil edilmesi. Bu kararlarımızın ve bundan önce almış olduğumuz uygulamada olan bütün kararların suyumuzun korunup geliştirilmesi adına önemli bir mihenk taşı olacağına bütün kalbimle inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle toplantımızın ve aldığımız kararların ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Katkılarınız için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.